Sultan anneye bak. Lan şunu yapanı buraya getireceksin. Şurada diz çöktüreceksin. Bak lan diyeceksin. Niye sebep olduğuna iyi bak. Sultan anneye bak.
Ben gideyim babaya bakayım bir.
Git sen git git. Abla geçmiş olsun. Var mı bir haber? Kim bulmuş peki biliyoruz mu abla? O mu bulmuş?
Arkasından gitmiş. Olmasaymış.
Cumali abi biliyor mu abla?
Yok.
Söylemesek mi acaba? Sen daha iyi bilirsin tabii de.
Niye?
O sıktılar. Vallahi abla ben ne düşüneceğim şaşırdım artık ya.
Ah be. Böyle mi karşılaşacaktık seninle?
Anne geliyorum ben. Sen mi buldun? Sen nereden biliyordun nereye gittiğini?
Sen, ben neredeyim biliyor musun? Çok sevdiğim bir ailem var benim. Hepinizi hepinizden daha çok severim ben. Öyle bir ailem var. Kendimi sevdirmek için nefret ettiğim, ihanet ettiğim, ne çare, gidip gidip geri döndüğüm. Ben sizi çok severken de nefret ettiniz benden.
Hıyanet ettiğimde de. Ben neredeyim görüyor musun? Karaca bana dedi ki, kendini affettirmeye çalışma baba. O yüzden şimdi
Senin, senin ağzından çıkan üç lafını... Çocuk! Selim! Senin karşında abin var. Abin! Hayrola? Yokluğundan istifade, edep, adap hepsi unutulmuş. Nereden biliyordun lan nereye gittiğini?
bilmiyordum, takip ettim.
Niye?
Senin kahramanın vardıysa benim yamacım vardı. Sanıyorsun ki en çok sen seviyorsun kardeşini. Ben seviyorum, ben!
Abiler, bayramlaşmanız bittiyse biraz konuşalım mı?